Dostlar, hepinize iyi akşamlar. Umarım bu videoyu izleyen herkes iyi bir gün geçirmiştir. Bugün gene karşınızda tek başımayım. Sizlere 3 tane güzel haber hazırladım bugünle ilgili. Hiç fazla uzatmadan önce hemen bir başlıklarımıza bakalım. Bugün neleri işleyeceğiz? Taraftardan Ancelotti'ye Arda Güler uyarısı ve yeni ofsayt kuralı. Bu çok önemli gerçekten, yeni ofsayt kuralı. Bir de Robinho'nun tutuklanması. Biliyorsunuz Brezilya'nın efsane isimlerinden biriydi Robinho. Tutuklandı. Onun detaylarını anlatacağım. Ne oldu, ne bitti, neden tutuklandı vesaire. Çok çirkin bir olay var orada. Ama ilk konumuz Ancelotti, Arda Güler. Arda Güler'i inanılmaz izliyorsunuz arkadaşlar. Arda Güler'le yaptığım videoların hepsi çok izleniyor. Belli ki Arda Güler <laughs> isteniyor. Onunla ilgili haberler, gelişmeler neler, onları ben de aktarmaya devam edeceğim. Tabii ki farklı <laughs> konularda işlemeye de devam edeceğiz. Evet, hiç uzatmadan lafı Arda Güler'le ilgili gelişmelere geçelim. Neler oldu, neler bitti? Taraftar öfkeli birazcık. Yani öfkeli derken Türkiye'deki taraftar gibi öfkeli değil. Yani onların standartlarında öfkeli. Biliyorsunuz ki Celta Vigo karşısında ilk golünü atmıştı Arda Güler. Ondan sonra Osasuna karşısında müthiş bir vuruş yaptıydı. Orta sahadan yaptı o vuruşu. Direkten döndü ama Ancelotti dedi ki o benim için goldü dedi o pozisyon. Şimdi neler olacak? Arda Güler'le ilgili yeni gelişmeler var. Marca gazetesi bugün bir Arda Güler haberi hazırladı bu sabah. Daha doğrusu dün hazırladı da işte ben bu sabah onu okudum. Arda Güler'le ilgili bütün istatistikleri toplamda 98 dakika oynamış henüz. Yani geldiği günden beri oynadığı dakikalar işte 5 dakika, 4 dakika, 5 dakika, 4 dakika, 10 dakika falan. Bunların toplamı 98 dakika ediyormuş. Süper Kupa'da oynadığı maç da dahilmiş bu arada. Ondan sonra bununla ilgili bir şey yapmışlar. 59 dakika ilk 11'de başladığı ve 59 dakika oynadığı Arandina maçını saymazsak, yani o bir maç vardı. İlk 11'de başlamıştı o maçta. Onu çıkarıyorlar. Orada 59 dakika oynamıştı çünkü Arda Güler. O maçı çıkararak 98 dakika toplamda oynamış. Diyor ki haberde Arda Güler Carlo Ancelotti'ye daha önemli bir rol oynaması için nedenler sunmaya devam ediyor. Yani maç içindeki atraksiyonu, hücum noktasındaki etkinliği, attığı gol ve yani inanılmaz büyük bir cesareti. Çok büyük bir cesaret var bu çocukta. Yani 18 yaşında hiçbir futbolcu Real Madrid'e gelmiş oradan orta sahadan denemez. Hiç kimse denemez. Hiçbiri denemez. Öyle bir cesaret. Belki de Arda Güler bu konuda Real Madrid tarihine geçmiş olabilir.
Diyor ki haberde, ancak şu an için İtalyan teknik adam Madrid oyuncusu olarak ilk yılında ve gençliği göz önüne alındığında genç oyuncuya kurulan plana sadık kalıyor. Yani Arda Güler'e işte yormadan yavaş yavaş adaptasyon süreci, belki başka bir takıma kiralama süreci gibi durumlar bu Arda Güler için hazırlanmış bir Real Madrid planı. Ancelotti bu plana sadık kalıyor. Yani Arda Güler'i alıp da ilk 11'e sokmuyor. Neden sokmuyor? Bunu da henüz yani illaki bazen planlar tutmayabilir. Ya tamam senin yani Real Madrid'in planları çok da iyi olabilir. Belki yani bizim de anlayamayacağımız bir şey olabilir. Yani onların bildiği bir şey vardır. Daha önce görmüşlerdir yaptıkları hataları. Birazcık taraftar ve biz yani Türk toplumu olarak da Arda Güler'i hemen böyle ilk 11'de istiyoruz. Veyahut da daha fazla sürede işte 60'ta soksun, 55'te soksun, uzun süre oynasın istiyoruz ama demek ki bildikleri bir şeyler var. Yani sonuçta bu çocuğa bunlar çok büyük bir yatırım yaptılar. Öyle yani 30 milyon euroluk bir yatırım. Yani biliyorsunuz sadece Fenerbahçe kazanmadı. Ailesine, kendisine de oradan paralar aktarıldı. Aktarıldı derken yani yanlış yere gitmesin. Yani para verildi. O yüzden büyük bir yatırım. Real Madrid için 18 yaşında birine 30 milyon euro. Yani bunu çok uzun yıllar kullanmak istiyor biliyorsunuz ki Real Madrid 18 sene kadar bir plan çizmişler. Luka Modric gidiyor. Yani bu sene artık Luka Modric'i son kez izleyeceğiz belki de. Önümüzdeki sene olup olmayacağı henüz netlik kazanmadı ama yeni bir Luka Modric koymak zorunda Real Madrid oraya ve Arda Güler'le bunu başarabileceklerini düşünüyorlar. Bu nedenle Marca gazetesi diyor ki işte Ancelotti Arda Güler için yapılan plana sadık kalıyor. O yüzden de 5 dakika, 5 dakika, 10 dakika maksimum maçlara sokacak ve bu sene böyle gidecek. Bu arada Marca gazetesi zaten biliyorsunuzdur. İspanya'nın en büyük spor gazetesi olmakla birlikte Avrupa'nın da en büyük spor gazetesidir. Çünkü hemen hemen her ülkede bir iki muhabiri vardır Marca gazetesinin. Sonra haberin devamında şunları iletiyorlar. İspanyol Marca aynı zamanda Arda Güler için de bir anket düzenledi. İşte yani aslında başlığımızın konusu bu. Arda Güler için bir anket düzenliyor Marca gazetesi. Bu yani 30 bine yakın kişi burada oy kullanıyor bu Marca'nın anketinde. Katılanların %86'sı evet daha fazla ön plana çıkmayı hak ediyor diyor Arda Güler için. Yani bunların da çoğu ya İspanyol taraftar. Öyle yani bu bizim Türkiye'de mesela şey oluyor ya, bir yarışma oluyor. Biz Türk şarkısı giriyor o yarışmaya. İşte her taraftan sosyal medyadan paylaşılıyor. Hepimiz hadi onu birinci yapalım edelim falan diye. Veya Alperen Şengün için sosyal medyalarda paylaşıldı günlerce. Hadi NBA'de All-Star'a sokalım Alperen Şengün'ü falan diye. Yani bu öyle bir şey değil. Marca kendi taraftar tarafından yani sosyal medyada gündem olmadan tamamen İspanyolların, hani tamamını demesem tabii bilemeyiz tamamının İspanyol olduğunu da, En azından %95'inin Real Madrid taraftarı olabileceği bir anket yapıyor. %86 evet daha fazla ön plana çıkmayı hak ediyor derken %14'ü ise hayır sabırlı olmalı diyor. Yani taraftar Ancelotti'ye şöyle bir mesaj göndermiş Arda Güler'le ilgili. Ya bu adamı biraz daha oynat. Tamam, plana sadık da kalabilirsiniz ama yani 86. dakika, 87. dakika bu <laughs> adamı sok. Yani biraz daha erken sok. 76'da 77'de sok. Zaten 3-0 4-0 öne geçmişsin. Bazı maçlar için söylüyorum. Yani Arda Güler'i sokmadığı bazı maçlarda 3-4-0 önde oluyor Real Madrid. Yani sok alışsın. Madem böyle büyük bir reklam yaptınız, böyle büyük bir yatırım yaptınız, şu dakikadan sonra yapılması gereken Arda Güler'e biraz daha fazla süre bulmasını sağlamak. Fakat bugün gene Marca gazetesinde Arda Güler'le ilgili bir de transfer haberi çıktı. O da bugün çıktı. Yani bu anket haberi dün haberiydi. Dün akşamın haberiydi. Bugün sabahında bir transfer iddiası Arda Güler'le ilgili. Lille'in Leny Yoro transferi için Real Madrid'den 60 milyon euro istemiş. Leny Yoro, Lille'in oyuncusu. Real Madrid bunun peşindeydi bir süredir ama bu çok iddiaydı yani öyle çok gazetelerde ön plana çıkan bir transfer dedikodusu değil. Hatta transfer dedikodusuydu bu. Ama evet böyle bir şey gerçekmiş. Real Madrid'den Lille 60 milyon euro istemiş. Ayrıca Arda Güler'i de kiralık olarak takasta istediğini belirtmişler. Yani demişler ki Leny Yoro'yu verelim, bize 60 milyon euro verin. Bir de diyor Arda Güler'i bir yıl Lille'de top oynasın. Yani hani Arda Güler için Milan'a mı gidecek, Tottenham'a mı gidecek, Manchester United'a mı gidecek diye böyle bir dedikodular vardı. Alışma döneminde nereye gideceği konusunda. Sonuçta Real Madrid'de ilk 11'e girmesi için belirli bir süreci geçmesi lazım. Lille biz bunu yaparız demiş Arda Güler için. Bir yıllığına kiralama 60 milyon ve yeni euro duyurmuşlar. Real Madrid'in tabii buna cevabı ne olacak? Leny 60 milyon euro eder mi? O da ayrı bir söz konusu ama sonuçta Davinson Sanchez'e Tottenham 65 milyon euro, Tanguy Ndombele'ye 45 milyon euro vermiş bir takım. Avrupa'da biraz işler böyle yürüyor. Ve bunun hemen ardından Arda Güler'le ilgili haberlerimiz bu kadar. Hızlı hızlı geçtim ve bundan sonra şimdi yeni ofsayt kuralı var. İşte en çarpıcı gündem bence yeni ofsayt kuralı. Büyük tartışmalar artık sona eriyor derken yepyeni tartışmalar da gün yüzüne çıkacak yeni ofsayt kuralıyla. Artık ofsayta şu Arda Güler'i evet şimdilik kaldıralım. Artık ofsayta düşmek için gerçekten çabalamak gerekecek. Çünkü ofsayta düşmek için tamamen oyuncunun önünde olmak gerekiyor. Şimdi de şey tartışmaları çıkacak. Hani böyle parmağının ucu çıkmış öne, santimlerle ofsayta düşmüş oyuncunun önünde falan, artık onlar kapandı. Artık ayağın, bacağın, kolun rakibin önünde olabilir. Ofsayta düşmüyorsun ama Offside'a düşmek için rakibin tamamen önünde olman lazım. Yani arada bir boşluk olması lazım. Senin rakibin hiçbir hizasına denk gelmemen lazım. Onun da şimdi bir görsel var. Onu da IFAB, yani IFAB bunu denedi. Yanlış hatırlamıyorsam İtalya'nın U18 takımlarında denedi IFAB bu yeni offside kuralını. Çok başarılı buldular. İnanılmaz bir şekilde. Çok hızlı da bir şekilde şu anda Avrupa liglerine entegre etmeye çalışacaklar. Muhtemelen Avrupa önümüzdeki sezon, ya artık bu yaz dönemi geçecek. Ağustos ayında yeni sezonda yeni offside kuralı birkaç tane ülkede, ligde denenmeye başlanacak. Yani ilk defa uygulanmaya başlanacak. Ki yani ilk sonuçlar inanılmaz olumluymuş yeni offside kuralı ile ilgili. Ben hemen göstermek istiyorum. İşte yeni offside kuralı şöyle. Benim ekranım biraz küçük, o yüzden şöyle yaklaşacağım ekrana. Tam olarak görebilmek için, size de anlatabilmek için. Yukarıda gördüğünüz görsel şu anki uygulanan offside kuralı. Şu anda böyle bir pozisyonda offside oluyor. Ama artık böyle bir pozisyon onside, yani offside olmayacak. Böyle bir pozisyonda hücuma çıkan oyuncu golü atıyorsa gol geçerli olacak. Aşağıda gösterildiği gibi rakip oyuncunun tamamen önünde olmak gerekecek yeni offside kuralında ve o zaman offside'a düşüyorsun. Tabii şimdi de tartışmalar farklı bir boyut kazanacak muhtemelen. İşte parmağı rakibin parmağıyla aynı hizada, onun topu rakibin parmağının ucuna gelmiş gibi böyle ekstra ince ayrıntılar muhakkak olacak. Yani bizde tartışma bitmez. Muhakkak bir şey buluruz ama inanın şu kural tartışmaları en azından %50 indirir. Çünkü kimin önde kimin arkada olduğu değil, rakibin tamamen ondan, yani iz düşümünden kopmuş olması gerekecek. Biraz daha detay gerektirmeyen bir offside kuralı olacak. İlk sonuçları da oldukça olumlu. Bununla ilgili L'Equipe gazetesi bir haber hazırlamış. Fransız L'Equipe gazetesi. Futbolda oyun kurallarını belirleyen IFAB konuyla ilgili somut adımlar atmaya başladı. En ilerideki hücum oyuncusunun sadece tüm vücudu rakibin önündeyse offside çalınacak. Uygulamanın bir süredir İtalya'daki U18 maçlarına denendiği ve bunların olumlu sonuç alındığı ortaya çıktı. Bunun üzerine IFAB uygulamada yeni bir aşamaya geçilmesi ve daha ileri tekniklere başlanması kararını aldı. Daha ileri teknikler bu yazın muhtemelen deneyecekler. Direkt bir oyun kuralı olmak yerine bu yeni kuralı denemek isteyen ligler varsa bunları takip edecekler. Mesela yanlış hatırlamıyorsam kale çizgisi uygulamasını, yani bu çipli toplar uygulamasını ilk Premier Lig, IFAB bunu oluşturdu. Ama ilk Premier Lig biz deneriz dediler, denediler. Premier Lig'de olunca uygulama bunu genele yaydılar. Yanlış hatırlamıyorsam, mesela örnek vereyim Dünya Kupası'nda uygulanan uzatma süreleri. Avrupa'nın hiçbir ülkesinde uygulanmıyor. Sadece Türkiye'de uygulanıyor. Bence çok doğru bir karar. Yani bir hakemin oyunun tüm duran anlarını hesaplaması, bunların tamamını tutması ve VAR'da olan bir hakem ve maç sonuna bunları hakeme iletmesi. Mesela bu İFAB'ın olumlu onay verdiği, alt liglerde denediği ve en sonunda da FIFA'nın UEFA Dünya Kupası'nda uyguladığı bir kural. Bunu Avrupa'dakiler şu anda uygulamıyor. Premier Lig'de hala 1 dakika 2 dakika uzatmalar falan veriyor. Tutulmuyor ama Türkiye'de tutuluyor. Bence çok olumlu bir karar. Offside kararı da, yeni bu offside kuralı da muhtemelen önümüzdeki sezon en çok değişken, en çok kuralın değiştiği ligde uygulanır mı? Yani Süper Lig'de. Biliyorsunuz ki Süper Lig hemen hemen her sene yeni bir kural ekleniyor, bir şey çıkarılıyor. Bu sene düşmeyecek diyor takımlar, düşürülüyor. Düşürülecek deniyor, düşürülmeme kararı alıyor. Ondan sonra yabancı kuralı zaten her sene sil baştan. Bir sene diyorlar ki 3 tane Türk oynayacak. Bir sene diyorlar ki tamam hepsini kaldırdık. Bir sene hepsini kaldırdık derken bir anda yeni kural <laughs> ekliyorlar. Yani acaba bu tarz yeni kuralları da hemen geçen ve adapte olan bir lig, aslında bu iyi bir şey de. Çünkü çabuk adapte oluyoruz yeni kurallara. Bu offside kuralı tartışmaları daha da azaltacak olan bu yeni offside kuralı Turkcell Süper Lig'de uygulanır mı? Umarım uygulanır. Çünkü çok daha doğru, çok daha yapıcı bir karar olmuş. Haberin devamında konuyla ilgili de bir araştırma yapıldı. Yeni kuralın mevcut offside kararlarının sayısını yarı yarıya azaltacağı tespit edildi. Bu konuyu da şimdi açıyoruz. Futbolda gol sayılarını arttıracak gelişmenin gelecek sezon kural kitapçığına işlenmesi beklentisi hakim. Yani önümüzdeki sezon, yani çok yüksek ihtimalle İFAB önümüzdeki sezon kural kitapçığına işlemese bile kuralı serbest bırakır. Aynı uzatma dakikaları serbestliği gibi serbest bırakır ve liglerin bunu kendileri içinde denemesini ister. Bunları takip eder, izler. En kötü yani önümüzdeki sezon artık offside böyle bir şey olacak gibi bir şey. Şöyle de olabilir. Bu sene şimdi Euro 2024 var. Ve burada bu offside kuralını denettirebiliriz. Yani UEFA böyle bir karar alabilir. Euro 2024 için yeni offside kuralını biz bu yeni turnuvada, çünkü Dünya Kupası'nda da yeni bir kural, işte uzatma dakikaları kuralı eklenmişti ve çok da güzel uygulandı açıkçası. Yeni offside kuralını Euro 2024'te uygulatır ve olumlu sonuçlar alırsa Temmuz ayında, maksimum Ağustos ayının başında İFAB kural kitapçığına yazdırır ve bütün artık dünyada yeni offside böyle olur. Ağustos ayından itibaren yeni liglerle beraber yeni offside'ımız böyle olur. Çok yüksek ihtimalle çok da iyi olur açıkçası.
Ve bu şöyle bir şey, yeni ofsayt kuralı gol sayısını arttırmış inanılmaz bir şekilde. Yarı yarıya arttırmış, yani ortalama 4 gol oluyor atıyorum. Artık ortalama 6 gol olacak liglerde. Tabii 4 gol 6 gol Hollanda Ligi falan. Türkiye'de yanlış hatırlamıyorsam 2,5 gol falandı ortalama bir maçtaki gol sayısı. İşte onu yarı yarıya arttırsa işte 3, 3,5 falan ortalama her maçta 3,5 gol olacak demek bu. Bu tabii ki iddiacıları da birazcık kara kara düşündürür. Artık alt mevzusu tamamen değişir yani artık bu yeni kuralla. Öyle alt oynama. Üst zaten bütün maçlar üst olabilir yani. 2,5 üstten bahsediyorum. 1,5 üst denen şey tarihe karışabilir ya da 0,5 üst. Ama oyunun zevkini arttıracağı kesin. Bence geç kalınmış bir kural. Bizim hep böyle yıllardır hayalini kurduğumuz kural diyebiliriz. Bununla ilgili son işte paragrafta da bu savunmacıyla, yani oyuncu savunmacıyla aynı hizada olsa bile kolu, bacağı, kafası, omzu daha ileride olursa yarı otomatik ofsayt sistemi tarafından tespit edilerek ofsayt kararı alınıyordu. Artık alınmayacak. Yeni ofsayt kuralımız da bu. Geçiyoruz bir sonraki habere. Robinho, dünya yıldızı Robinho, sen ne yaptın Robinho? Artık tutuklu. 9,5 yıl hapis yatacak. Nerede yatacak? Brezilya'da yatacak. Hemen onunla ilgili haberi okuyalım. Bugün bu haberi Fanatik Gazetesi'nden aldım. Hemen onun da kaynağını belirteyim. Robinho 2013 yılında Milano'da bir gece kulübünde Arnavut bir kadına toplu cinsel saldırı olayına karıştığı gerekçesiyle 2 yıl önce İtalya'da mahkum edilmişti. 40 yaşındaki Robinho memleketi Santos'ta evinde tutuklandı. Robinho İtalya'da yargılanıyor. İtalyan hükümeti Robinho'ya 9,5 yıl hapis cezası veriyor. Brezilya'dan Robinho'nun iadesi isteniyor. Ama Brezilya hükümeti iadeyi kabul etmiyor. Yani Robinho'yu İtalya'ya iade etmiyor. O yüzden Robinho İtalya'ya giremiyordu. Bırakın İtalya'yı, Avrupa'nın herhangi bir ülkesine de giremiyordu. Bunda hayatını Brezilya'da geçirecekti. Fakat çarşamba günü bir şey oldu. Çarşamba günü Brezilya'da bir mahkeme bu kararı onadı. Yani İtalya yargısının verdiği kararı onadı ve Robinho'yu 9,5 yıl hapse mahkum kararını onaylayarak tutuklama kararı çıkarttırdı. Robinho Brezilya'daki evinde ev hapsindeydi. Evinden çıkamıyordu. Ama mahkeme demiş ki hani işlediği suç çok ağır bir cinsel saldırı, toplu cinsel saldırı ve artık ev hapsi uygun değil, onu gerçekten hapishanede geçirmesi gerekiyor demiş bu süreyi.
Perşembe günü erken saatlerde, yani biz Cuma günü öğlen saat, biz yanlış, orası Brezilya. Cuma günü oluyor bizde, Cuma günü sabah saatleri falan oluyor yanlış bilmiyorsam. Perşembe günü erken saatlerde bir yüksek mahkeme yargıcı tutukluluğunun durdurulması talebini reddetti. Avukatlar araya girmişti. Brezilya adalet sisteminin aldığı bu kararlı tutum, Robinho'nun şöhreti ve serveti sayesinde adaletten kaçacağından korkan birçok yerel medya mensubu tarafından övgüyle karşılandı. Evet, Brezilya'da şöyle bir olgu oluşmuş. Ben de bu haberi okurken öğrendim. Sonra biraz da araştırdım. Ya bu adam zaten ünlü, dünyaca tanınan bir adam. Bütün dünyanın tanıdığı çok büyük efsane futbolculardan biri. Çok da zengin, milyonlarca doları var. Milyonlarca dolarlık yatırımları var. Bu adamı öyle hapse falan atamazsın demişler ama öyle olmamış. Gel buraya demişler. Sen ne kadar paran olursa olsun büyük bir suç işledin. Cezasını hapiste çekeceksin demişler. Ve sabah erken saatlerde o teliften dolayı videosunu veremiyorum. Tutuklanma anının videoları var. Evine polisler giriyor. Birçoğu sivil polis tabii bunların. Öyle silahlı milahlı değil. Kapıda avukatlarıyla konuşuyorlar. İçeri giriyorlar. Tam böyle içeri girerken kapı hafif aralanıyor. Orada Robinho görünüyor içeride. Yüzünden düşen bin parça tabii. Ve Robinho'yu hapse götürüyorlar. Robinho şimdi ne olacak? Kefalet serbestliği de yok diye biliyorum. 9,5 yıl. Bir de Daniel Alves'in mevzusu var İspanya'da. O da benzer bir suçtan İspanya'da hapis yatacaktı. 4,5 sene aldı o da hapis cezası. Fakat Daniel Alves için şöyle bir şey var. 1 milyon dolar kefalette serbest kalacak. Kalmıştır da muhtemelen. Ama Robinho için bu geçerli değil. Ve dünyanın tanıdığı bir oyuncu 9,5 yılını, yani orada şimdi bizdeki gibi bir hafifletici nedenler yoksa, işte 3'te 1'ini yattı, içeride uslu durdu, kavga çıkarmadı deyip erken salınma yoksa 9,5 yıl hapiste geçirecek. Ama şöyle de bir şey var. Çok zengin bir adam tabii. Hapiste rahat bırakırlar mı onu? Veyahut da kendi rahatını sağlayabilir tabii. Bunlarla ilgili yorumlarınızı da yapabilirsiniz. Ama zor bir süreçten geçeceği kesin Robinho'nun, ama bu suçu işlemeseydin o zaman. Yani işlediğin suç hırsızlık mırsızlık değil, yani cinsel saldırı. Madem öyle güle güle Robinho. Bir yıldız kaydı dünyadan. Evet, bugünlük haberlerimiz bunlardı. Vallahi izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Bayağı da kişi oldu izleyen şu anda. Yakında, yani önümüzdeki şimdi cumartesi pazar giriyor. Pazartesi tekrardan size yeni bültenler hazırlayacağım. Yeni haberler hazırlayacağım ve karşınızda olacağım. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Benim için gerçekten önemli. Şurada yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. 2000 aboneye çıkalım hadi. Millet on binlerce abonelere yayınlar yapıyor. Biz şurada 2000 kişi en azından güzel yayın yapıyoruz. Burada şaklabanlık yapmıyoruz. Haber veriyoruz. Haberleri anlatıyoruz. Dış basındaki haberleri anlatıyoruz. Bununla ilgili de iyi dönüşler oluyor açıkçası. Kötü yorumlar da var. Onları da ben anlamıyorum. Niye kötü yorum yapıyorsun? Beğenmediysen Orada dislike diye bir şey var. Bas git yani. Orada madem senin vaktini çaldım, bir de yorum yaparak iyice kendi vaktini çaldırıyorsun. Yani beğenmediysen bir daha gelmezsin. Bu kadar basit. Niye kötü yorum yapıp insanları böyle bir düşürme, modunu düşürme, aşağı çekme yarışına giriyorlar? Anlamış değilim yani. Beğenmiyorsan beğenmeyebilirsin. Beğenen arkadaşlar var. Hepiniz sağ olun. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Yeniden görüşmek üzere.